Ya Nadir, ben şimdi doğru mu anladım ya? Şimdi biz konakla bağ evini alıyoruz ama tarlaların hepsini alamıyoruz öyle mi?
Evet maalesef. Ama Faysal'ın çok ucuza sattığı iki tarlayı geri almaya başardık. Ayrıca şirketin satışından aldığı paradan payınıza düşen hesabınıza yatırdı.
Oh şükür.
Hay yaşa be Nadir abi ya. Çok yaşa sen ya.
Yani şirket satılmasaydı iyiydi ama neyse buna da şükür.
Ya boş ver babam ya. Gidenin arkasından üzülmeye değmez. Biz zaten çalışır çabalarız. Gene eski kuvvetimize kavuşuruz ya. Hem zaten baksana Faysal'dan tazminat da alacakmışız.
Tabii onu da tahsil edeceğiz Faysal Bey'den.
Az zararla da olsa eski güzel günlerimize dönüyoruz artık. Abim vallahi inanamıyorum ha. Beni bir çimdir falan bir kendime getir ya.
Allah. Bu seni kendine getirir.
Ya ne fırlatıyorsun ya?
Hadi o zaman. Ne duruyoruz? Paydos. Gidip evdekilere müjdeli haberi verelim. Hadi bakalım, hadi.
Geç abi geç.
Hadi bakalım.
Lan! Sayfal! Kızım nerede? Nerede kızım? Kaçırdın mı? Alıp koydun evladımı. Ver yavrumu bana ver. Bana bak. Yemini billah bu konağı senin tepene çökertirim.
Babam kusura bakma ya, zapt edemedim kadını.
Önemli değil Seyfi. Hasibe Hanım, ben kimseyi kaçırmadım. Mavi kendi isteğiyle geldi evime.
Konuşma lan. Senin o tinetsiz yüzünü görmeye tiskinen evladım neye gelsin buraya ayağına kadar? Konuş lan. Hangi odaya sakladın, nereye sakladın? Söyle. Söyle vallahi seni gebertirim. Yakarım lan.
Anne!
Yakarım seni başına, yakarım burayı.
Anne! Anne ne yapıyorsun?
Annem. Annem. Ödüm koptu. İyi misin kuzum? İyi misin? Bu sana bir zarar verdi zannettim. Senin ne işin var bu herifin evinde? Ha? Ne işin var senin bunun evinde? Baba. Seni zorla mı alıkoy diyorsam? Tehdit mi etti annem ha? De hele. Şundan çekiniyorsa. Ha bak şöyle kipriklerini iki kere kıpraştır, ben anlarım. Haydi annem.
Anne beni kimsenin tehdit ettiği falan yok. Kendi isteğimle geldim ben buraya.
Sana söylemiştim Hasibe Hanım. Artık için rahatlamıştır herhalde.
Ne rahatlayacak lan? İçim şu an daha kötü oldu manyak. Benim kızım aklını kaybetti zar. Senin bu herifin evinde ne işin var ya? Sen bu herifi sevmezsin ki ne? Bu şeytanın evinde senin ne işin var annem? Lan! Lan bana bak, doğruyu konuş. Kızıma sen büyü mü yaptın mı? Ha? Büyü mü yaptın? Hipnotize mi ettin lan benim çocuğumu? Ne yaptın lan? Ne menevi şeytansın sen, konuş! Konuş!
Anne yeter! Bizi annemle yalnız bırakın.
Tabii. Seyfi, gidelim.
Allah şükür ya gittiler. Mavi, haydi annem. Hazır onlar yok gene. Biz kaçıverelim şuradan, haydi kuzum.
Aa, anne! Ben kaçmak falan istemiyorum. Ya baksana, benim kaçırılmış ya da alıkoyulmuş gibi bir halim var mı? Ben kendi isteğimle geldim buraya.
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın bu Mavi. Ben dedim, ben dedim. O kızı ilk gördüğüm gün söyledim. Bu kız benim oğlumun felaketi olacak dedim. Aha çıktı işte. Sen kalk git. Oğlumun en büyük düşmanınla... Tövbe estağfurullah. Rezil bu be. Tüh!
Bu Faysal denecek adam ne yaptı etti, istediğini elde etti.
Ne dedi Safiye?
Ha? Birgül, ben şoklardayım yani. Gerçekten çok büyük şoklardayım ya. Bakar mısın şu başımıza gelenlere? Allah onun bildiği gibi yapsın yani.
Ah benim kadersiz oğlum. Birgül.
Ha.
Oğlumu ara. Hemen Ali ile konuşacağım.
Tamam hanım. Ararım ben, sen merak etme. Aramaya gerek kalmadı. Ali geldi. Hoş geldin kadasını aldım.
Ali, doğru mu bu Birgül'ün söylediği şeyler? Yaptı mı Mavi bu rezilliği sana?
Eğer onu anlattıysa doğru. Mavi benden boşandı. Faysal'la da gitti.
Bu adam beş para etmez. Bundan uzak duralım diyen sen değil miydin? Ne oldu ya sana? Adliyeden dönerken kafana bir şey mi düştü? Boşanmaktan mütevellit yoksam şoklara neyin mi girdin annem? Ha bak olabilir. Olabilir böyle şeyler. Eğer öyleyse ben seni haydi doktora götüreyim annem, haydi.
Anne ben gayet iyiyim. Ali'ye de anlattım. Fakirlik canıma tak etti artık ya. Yoksulluk çekmek istemiyorum. İyi yaşamak benim de hakkım.
Ne? Sen paradan sebep mi bu yılanın yanına geldin ha?
Aynen öyle anne. Faysal bana istediğim her şeyi verebilir. Ama Ali veremez. Faysal'dan kaybettiklerini geri alacaklarmış. Ya sonra yine iflas ederlerse? Ben böyle sürekli diken üstünde yaşayamam anne. O pis gecekonduya geri dönmek istemiyorum.
Yok benim asabiyetlerim sinirlendi de ondan böyle oldum herhalde ya. Tabii. Bir an böyle kan beynime beynime hücum edince ben senin ne dediğini anlamadım, duyamadım. Yanlış duydum ben seni. Yo yo yo, yo tabii. Benim kızım böyle şeyler demez. Benim yavrum böyle şeyler konuşmaz. Annem sen böyle biri değilsin ki ne?
Yo. Ben tam da böyle biriyim işte. Hasibe'nin kızıyım ben. Sen de göreçkilerden abim için kan parası almamış mıydın? Sırf zenginler diye Ali ile evlenmeme razı gelmedin mi? En kötüsü, o konakta hanım olabilmek için kendini yırtmadın mı? Ben de böyle biriyim işte.
Ağabeyin için kan parasını ben kendime mi aldım? Gırtlağımızdan bir lokma kuru ekmek geçmiyordu. Muhtacıdık da ondan aldım. Ben senin evliliğine karışmadım ki ne? Kendin zaten evlendin geldin. Ha o zaman diyeydin anne böyle böyle. Seviyorsun diye ona da sesimizi çıkarmazdık. Biz sana müdahale etmedik. Velev ki ne? Senin dediğin kadar kötü bir insanım ben. Gel ben çok kötüyüm. Sen öyle olma annem. Sen benim gibi olma. Paraya pula aşkını satmak ne ya?
Aşk karını doyurmuyor anne. Ben de bu kadar dayanabildim işte. Bundan sonra burası benim evim, yuvam. Bizi rahatsız etmeyin. Kararımdan caydırmaya da çalışmayın. Lütfen gider misin?
Özür dilerim anne. Özür dilerim. Sana da Ali'ye de yalan söylemek zorunda kaldım. Çok özür dilerim anne. Ama mecburum. Mecburum.